Microsoft Excel eğitimlerine hoş geldiniz. Microsoft Excel'de topla, ETOPLA ve ÇOKETOPLA diye üç farklı şekilde aralıkların toplamlarını aldırmak mümkün. Bunların kullanım farklılıkları var arkadaşlar. Topla işlevi herhangi bir şarta bağlı olmadan seçmiş olduğumuz aralığın direkt toplamını alan bir işlevdir. ETOPLA işlevi ise tek bir şarta bağlı olarak toplam almak için kullandığımız bir işlev. ÇOKETOPLA ise birden fazla şarta bağlı toplamlar almak için kullandığımız bir işlev. Örneğin elimizdeki işlevlerde herhangi bir şart olmadan direkt satışların toplamını almak istersek farklı yöntemler olmakla beraber eşittir topla diyelim, parantezi açalım. Aralığımızı seçerek parantezi kapatıp enter'a bastığınız zaman bu aralığın toplamını herhangi bir şart olmadan, yani temsilcisi şu olan, firması şu olan, ayı şu olan gibi bir değer olmadan toplamını aldırabiliriz. Burada bile toplam almanın birkaç yolu var. Şuradan toplam simgesini kullanabilirsiniz. Kontrol M tuşlarını kullanabilirsiniz. Seçerek toplam alabilirsiniz. Bunun beş altı yolu var. Bunları sitemizde anlattık. Video port üzerinde var bunun yöntemleri.